Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar şöyle göstereyim size, duşakabin temizliğinden bahsedeceğim. Bakın oldukça kireçli bir duşakabinim var. Hatta şuradan daha yoğun görebilirsiniz. Bakın. Evet, şimdi nasıl temizleyeceğim? Sadece arkadaşlar bu arada belirteyim ki deterjan yok. Kimyasal madde kesinlikle yok. Yani nefes daraltacak böyle astım hastaları olur. Böyle ciğerle ilgili hastalıklar olur. Yani nefes darlığı yaşatacak bir durum olmayacak. Aksine böyle ferah ferah bir temizlik yapacağız arkadaşlar. Hem bu görmüş olduğunuz kireçlerden kurtulacağız, hem de gayet güzel de bir temizlik sonucu elde etmiş olacağız. Kullanmam gereken malzeme arkadaşlar şöyle bir yumuşatıcı. Sizin elinizde hangi marka yumuşatıcı varsa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Asla ama asla fark etmez. Buradan belirtmiş olayım. Bakın şimdi ne yapıyorum? Nasıl uygulamaya geçiyorum? Şu görmüş olduğunuz süngerimin üzerine çok az yumuşatıcımı döküyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Biraz da şimdi süngerimi çok hafif ıslatacağım. Tamamdır. Bakın çok hafif. Şöyle süngeri ıslattım. Yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Daha sonra şöyle alttan başlayayım. Hatta çünkü bakın kirecin en yoğun olduğu yerler alt taraflardır. Şöyle. Bakın sadece yumuşatıcı ile o kireçlerden tamamen kurtuluyoruz. Bu arada bakın süngerin bu kısmıyla yaptım ve şöyle göstereyim. Tamamen gitti. Dilerseniz şu kısımda da yapabilirsiniz. Sıkıntı değil. Ama eğer duşakabininiz şeyse, pardon kapağını kapatmışım. Duşakabininiz cam ise arkadaşlar dikkatli olun. Şu kısımda yaparsanız camlarda çizilmeler de meydana gelebilir. Ona dikkat edin. Benim duşakabinim mika olduğu için, yani buzlu cam olduğu için asla sıkıntı yaşamıyorum. O yüzden sizler dikkatli kullanın arkadaşlar. Bakın şöyle kenarlara kenarlara girelim.
Mis gibi kokuyor. Dediğim gibi elinizde hangi marka bakın yumuşatıcı varsa mutlaka o olsun arkadaşlar. Yani her zaman her videomda söylerim. Bakın şöyle bir damla alıyorum. Çok az. Çok fazla değil yani. O küçücük bir damla bile yeterli oluyor. Bu arada şunlar benim silikonlarım. Sarı. O yüzden biraz kirli görünüyor ama o değişmiyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir temizliyorum. Evet. Şimdi şöyle bakın biraz daha döküyorum ve şu iki cama bu yeterli gelir. Dediğim gibi alt kısımlar daha çok kireç tutuyor. Evet, şimdi temizliği bitirdim arkadaşlar. Yumuşatıcı işlemi tamamdır. Şimdi bakın şöyle elime ıslak bir bez aldım. Dilerseniz ıslak bir bez ile şöyle üzerinden geçebilirsiniz. Ama ben silmek istemiyorum diyorsanız ne yaparsınız? Önce böyle fiskiye ile şöyle durularsınız. Daha sonra kurulama işlemine geçersiniz arkadaşlar. Ama ben ona gerek duymuyorum. Artık o sizin tercihinize kalmış. Bakın. Şöyle. Ama eğer duşakabininiz böyle mika değil de cam ise arkadaşlar, sizlere durulamanızı tavsiye ederim. Duruladıktan sonra bir mikrofiber beziyle tekrar kurulamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın. Alt kısımları göstereyim şöyle. Kesinlikle hiçbir şekilde kireç lekesi kalmadı.
Şimdi bilerek videoyu kesmiyorum ki sizler de canlı canlı şahit olun arkadaşlar. Bakın. Hiçbir şekilde kireç lekesi kalmadı. Şöyle göstereyim zaten. Bakın buralarda bariz belliydi, öyle değil mi? Şimdi aynı şekilde dış tarafını da temizleyeceğim. Dış tarafında çok böyle kireç olmadığı için sadece nemli bezle silebilirsiniz arkadaşlar. Ama eğer dış tarafında kireç varsa o zaman aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi eğer duşakabininiz şöyle bakın benimki mika ve buzlu cam arkadaşlar. Eğer buzlu cam değil ise, yani normal cam ise arkadaşlar, aynı işlemi uygulayın, yumuşatıcı ile silin. O daha sonra durulamaya geçin. Durulamadan sonra da bir kurularsınız, çıkarsınız. Ama ben <clears throat> gerek duymadım. Çünkü böyle buzlu cam olduğu için gayet kolay bir şekilde bakın kireç lekelerine veda ettim. Şöyle özellikle alt kısımları gösteriyorum ki aradaki farkı görün diye. Zaten videomun başında sizlere göstermiştim arkadaşlar. İlk halini hatırlıyorsunuzdur. Ayrıca böyle daha böyle güzel oluyor. Hani daraltma yapmıyor en azından. Astım hastaları, nefes darlığı çeken hastalar, böyle arkadaşlarımız varsa rahatlıkla bu işlemi uygulayabilirsiniz. Gerçekten porçöze, çamaşır suyuna hiç gerek yok arkadaşlar. Böyle ferah ferah temizlik yapabilirsiniz. Evet, benden bugün bu kadar. Artık ben de videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.